Evet, bugün ne anlatıyoruz?
Bugün ne anlatıyoruz? Evimizin bir parçası olan Badem'in zor diyelim, zor ve iyi yanlar diyelim. Şöyle bir zor yanlarından bir başlayalım istersen.
Başlayalım. Tüyleri. <laughs> Günde dört kere evi süpürsem yine değişen bir şey olmuyor. O yüzden bence en zor yanı tüyleri.
Ya bunun için elimizden geleni yapıyoruz ama maalesef tüylerine çözüm cinsinden dolayı damlaları, ilaçları, özel tarama makineleri ama maalesef tüyleri.
Evet. Ama o da mevsimsel bir şey. Çünkü e, değişiyor yani. Mevsim geçişlerinde özellikle çok dökülüyor.
Evet.
Bazen o kadar olmuyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Maması, vitamini, aşısı, bakımı.
Ama o mama sayesinde kokmuyor ve sağlıklı.
Ya gerçekten o öyle bir evimize girdiğimiz zaman bir köpek kokusu yok. Öyle bir.
Evet.
Zaten bebeğimiz olduğu için mecburen aşılarını vesairelerini çok dikkat etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ya sabahları iş, sabah erken kalkmak zorundasın çünkü sabah altıda mecburen onu dışarıda çıkartman gerekiyor. En az bir yarım saat yürütmen veya dolaştırman gerekiyor. Hani ben gelince eve o da peşimden geliyor illa ki. Hani dışarıda kalmak istemiyor. Benim yanımda gelmek istiyor. Bazen hani iyi gelmiyorsan gelme ben gidiyorum dediğim zaman koştur koştur peşimden geliyor. Çişi, kakası vesaire derken bir yarım saat ama sabah altıda haftanın, haftanın her günü tatili, izni vesairesi yok.
Her gün. <laughs>
Benim için zor tarafını bir tanesini daha söyleyeyim ben. Kıskançlığı. İşten eve geldiğim zaman ne çocuklarıma sarılabiliyorum, küçük veledime, ne eşime sarılabiliyorum. Maşallah.
İçinde en zor yanlarından bir tanesi hemen eve geldiğinde kirli patiler, çamurlu patiler. <laughs> Su içtiğinde ağzının sularının akması.
Ya dışarıda
Çok sevgi dolu, aşırı sevgi dolu. Eve gelen herkese çok heyecanlanıp bazen çiş kaçırıyoruz. Bu da
misafir geliyor, tanıdık geliyor, eş dost geliyor. Hani bir, biz bir yarım saat falan onlarla bir hoş geldin deyip
evet. Önce Badem hoş geldin diyor. Önce onu sevmeleri gerekiyor.
bir yarım saat falan sürüyor.
<laughs> Tatil planları. Biz artık tatilimizi Badem'e göre yapıyoruz. Onu da götürebileceğimiz bir tatil istiyoruz. Çünkü başka otellere ya da başka bir yere bırakmak istemiyoruz. Geçen sene bıraktık.
Kesinlikle öyle bir şey yok asla. Öyle bir
<laughs> Ama içimiz hiç el vermedi. Onsuz çok zor oldu bizim için. O yüzden bu sene artık onunla birlikte bir tatil yaptık.
ya bırakmak en büyük sıkıntılarından bir tanesi paralarımı yiyor. Gerçekten yani o cebimden düşen her parayı bilerek mi bilmeyerek mi ama
<laughs> Ortada bırakmayacaksın. Ama gerçekten yiyor yani. O mecazi anlamda para yeme değil. <laughs> Bildiğiniz parça parça.
Biz ne yapıyoruz? Badem'i anlatıyoruz.
Çok fazla aşırı sahiplenmesi var. Hani dışarıda da mesela Efe uzaklaştığı zaman bizden hemen Efe'nin peşine gidiyor. Yanına gidiyor. Korumacı davranıyor. Her şeye rağmen
İyi ki var.
iyi ki var paşam.
<laughs>
Yani bir yılı geçti. Bir yıl aşkında bizimle, bebeğimizle beraber yaşıt. O da iki yaşında, bu da iki yaşında.
Evet.
Arkadaş olsunlar diye. Hem de zor bir durumda sahiplendik. Zor bir durumdaydı. Ormana atılmış vesaire.
Evet.
Mutluyuz. Masraflarına rağmen, zorluklarına rağmen.
Bereketiyle geldi.
Kesinlikle.
<laughs> Çok.
Bazen bunalıyorsun, stresini oluyorsun.
O kadar sevgi dolu.
İnsan öyle bir bakıyor ki gözün içine.
Evet.
Bir şey olacak diye çocuklarımızı koruması dışarıda, o çok beni etkilemişti.
Evet, dışarıdayken. <clears throat>
Efe'nin önüne yukarıdan bir şey düşmüştü de önüne kendini atmıştı.
O gün çok fırtına vardı. Efe bebek arabasındaydı. Yukarıdan bir şey düştü çatıdan. Hemen böyle Efe'nin üzerine doğru kapaklandı. Onu korumak ister gibi. Daha da çok yeniydi o zaman. Yeni almıştık yani. Çok etkilenmiştik. Söylemediğimiz bir şey yok herhalde. Masraflı, tüylü ama dünyanın en güzel duygusu. Şimdi böyle kıçını yaymamış <laughs> olsaydı daha güzel olurdu onu söylerken.
Kesinlikle. Bırak rahatını.